Oyun.
Ben çok heyecanlandım. Yani çok uzun zamandır da bu tarz bir film beni bu kadar heyecanlandırmamıştı. Çünkü biçimi gereği de çok komik sahnelere sahip olan, benim okurken kahkahalarla güldüğüm sahnelere sahip olan bir film.
İlk defa bu kadar bu anlamda güzel kurgulanmış bir iş okudum ve bir solukta da okudum, yani ne olduğunu merak ederek. O yüzden içinde de olmak istediğim bir iş oldu.
Hikayenin naifliği çok hoşuma gitti. Yani çok böyle ufak ufak işlenmiş ve çok da güzel bir yere bağlanan, hakikaten insanın içine öyle bir yumruğu oturtan bir şeyi var midesine. O tarafını çok sevdim ve hani yer almak istedim bu projede.
Heyecan verici bir senaryo. Tek mekanda geçiyor ama bir sürü şeyi görüyoruz. Bana göre seyircide farklı bir dünya oluşturacak. Yani herkes kendi filmini çekecek olayla ilgili olarak.
Her sayfası bir sonraki sayfayı merak ettiriyordu. Çünkü alışıldık bir senaryo biçimi yok. Öyle bir diyalog biçimi de yok. 2-3 sayfa sonra tek mekan olduğuna da artık kani oldum. Yani bu tek mekandaki bu kompleks ilişkiler nasıl sağlanacak? Hani merak ederek geçti sonuna kadar. Bir de tahminimden daha çok güldüm.
Abi ne güzel oyun Güzel oldu, güzel.
Aa, deli bunlar dedim. <laughs> Tek mekanda kocaman bir film. Ne kadar da tatlı. Ne kadar da güzel bir konuya değiniyor. Ne kadar biçimsel yeni bir deneme. Ama üslubu da ne tatlı. O yüzden küçük müçük rol oyna vallahi Hasibe. Senin de öğreneceğin yeni şeyler olur dedim.
Bak diyor bana. İştahımdaymış bak.
Senaryo okumayı bitirdiğimde dedim ki çok şanslıyım ki bir yerinden dokunabiliyorum. Ben senaryoyu çok beğendim. Bence çok farklı bir hikayesi var ve çok iyi bir film olacağını düşünüyorum.
Çok güzel karakterler var. Yani bence her bir karakter zaten çok incelikle yazılmış ve çok şahane bir kadro var. Ben burada izlerken çok heyecan duyuyorum başka sahneleri.
Şanslı olduğumu düşünüyorum. Bu senaryoyu ilk okuyanlardan biri oldum işte dediğin gibi. Ve çok heyecanlandım. Ben bu filmin çok iyi bir film olacağını düşünüyorum. Ve kendi karakterim için de çok heyecanlandım. İlk defa böyle bir şey oynuyorum.
Senaryo ilk elime ulaştığında çok eğlendim, çok güldüm. Hani bu filmin acaba nasıl olacağını düşündüm. Sonra kastı duyduğumda yine heyecanlandım. Bu insanlarla, bu oyuncularla bir arada olmaktan heyecan duyacağımı düşündüm. Teşekkür ederim.
Kasaba halkının çok eski bir hikayeyi temize çekmek için örgütlenebilmiş olması çok hoşuma gitti. Bunu burada görüyor olabilmek beni çok mutlu etti. <laughs> Bunun çok zekice ve eni konu kazasız belasız gerçekleşmesi de yüreğime serin sular serpti diyebilirim doğrusu.
Okuduğumda çok eğlendim, çok keyif aldım. Ama senaryonun birçok şeye dokunuyor olması, insan hayatında sorgulanması gereken birçok şeye açıyor olması en çok herhalde beni heyecanlandıranların başına o geliyor.
Bir dayanışma hikayesi olduğunu fark ettim. Aslında bir ütopik bir de hikaye bir taraftan. O yüzden çok heyecan verici. Okuyan her oyuncu da çok heyecan duydu zaten.
Bir kere farklı bir film olacağı kesindi. Tatildeyken aldım ben senaryoyu elime. 2 senedir de zaten çalışmıyordum. Fakat o tatil kafasından hemen çıkarttı beni çünkü güçlü bir hikaye vardı. Ve ben olsam gelirdim. Yani bir kere böyle bir ismi olan hikayeyi dinlemek isterdim. Ayrıca da kadroda benim de çok sevdiğim, çok birlikte olmaktan keyif aldığım, tanış olduğum zaten çok güzel isimler var. Kaçırmasınlar bence.